Merhaba bayanlar, firketeyle yapılan boyayı anlatacağım sizlere. Firketemi aldım. 10 tane, 10 kere daha doğrusu 2, 4, 5, 10 kere doluyorum. 10 kere doladım. Alttan firketenin içinden geçiriyorum. İpimi iyicene çekiyorum. Çekerken elinizle şöyle sıkıştırın ipleri. İyicene birleşsin. Bir tane daha yapacağım ki sık olsun. Sık olmazsa üstünü yaparken oynama yapıyor. Benim de oluyor çünkü. Şimdi çıkardım. İlk baştakinden başlayarak her birine zürafa yapacağım. Şöyle. Her birine zürafa yapıyoruz. Evet, zürafalarımı yaptım. Geri dönüyorum. En son yaptığım yere bir tane zürafa yapıyorum. Kuyumcu kafeslerimizi yapacağız buraya. Zürafa yaptım. Geri dönüyorum. Ve yanındakine batırıyorum. Ve tekrar yanındaki yere bir tane zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum. Ve yanındaki zürafaya. Şu şekilde kuyumcu kafeslerimizi üstüne yapıyoruz. Sonuncu da yaptığım zürafa, yaptığımız yere batıyoruz. Buradaki pırpırımıza. Pırpırdan düğümlüyorum ve kesiyorum. Şimdi altına da kuyumcu kafesi yaptım ben.
Şimdi buraya ekleyeceğiz. Ben arasına 6 tane kuyumcu kafesi yaptım. 7.'yi yaptım, geri dönüyorum. Ve bunu aldım elime. Hepsinin içinden geçirdim. Şu şekilde tuttum. Düğüm atarak ekledim. Şöyle olacak. Şimdi yanındakine battım. Ve kuyumcu kafesi olarak devam ediyorum. Ben modelimi bitirdim. Bu şekilde. Kolay gelsin bayanlar.